Allah.
Hülya Hanım, sahneler dedik. Çok güzel geçiyor sahneler. Neler söyleyeceksiniz?
Hemen iki soru. Ne söyleyeyim?
Güzelsin. Şu tarafa geç.
Kıyafetleriniz de yine konuşuluyor.
Ne oldu?
Derin yırtmaclar.
Seviyorum. <laughs>
En son kıyafeti bir 30-35 şampanyalar falan yazıldı.
Yani öyle bir sistem var bu gazino sisteminde, ben anlamıyorum ama ben de açıkçası hayır demiyorum. Ne oldu?
Saçlarını şöyle alın isterseniz.
Hayır, böyle kalacak.
Ha? Tamam. Ben hani sizin için söyledim hani.
Allah'ım, bir de bana oradan şey yapıyor. Teşekkür ederim.
Kıyafet demişken Hülya Hanım, biliyorsunuz Gülşen'in giydiği kıyafetler çok konuşuluyor. Pop müzikle alakalı bir şeyler oldu. Hadise Hanım bir ödül aldı. Gülşen Hanım'ın bir şeyi beğenmesiyle birlikte acaba pop müzik bitiyor mu? Gülşen mi ayakta tutuyor? Sizin bir görüşünüz var mı bu konuda popçular hakkında?
Hiç düşünmedim açıkçası. Ben pop da söylüyorum sahnede.
Hı hı.
O yüzden de hepsi yaşasın. Ve herkes de çok güzel yani. Hadise de öyle. Gülşen muhteşem zaten.
Şey gazeteci geldi onu söylüyor.
Ne oluyor ya? Herkesin sağa sola oynuyor.
<laughs> Hani buradayız diye.
Bir Hülya Avşar görünce böyle oluyor.
Siz başınız. Ya sağ olun.
<laughs>
Sonuçta herkes yaşasın. Herkesin işi gücü iyi gitsin. Ben pop da söylüyorum. Her popu değil tabii. Pop da söylüyorum. Asıl Türk sanat müziği meraklısı olduğum için Türk sanat...
Peki siz pop müzik deyince sizin aklınıza kim geliyor peki? Hadise, Gülşen, Demet Akalın, Hande Yener vesaire.
Öyle isim veremem. Kimseyi veremem.
Hı hı.
Öyle bir şey yok. Her an değişiyor.
İsim yok.
Yani şarkısının durumuna göre.
Peki yeni jenerasyonu beğeniyor musunuz? Başarılı mı?
Mesela kim?
Mesela Sefo.
Ali. O rapçiler.
Ha? Yok, gireceğim işte Sefo, Ece Seçkin, Derya Uluğ gibi
<laughs>
Rap'e bakış açınız ne Hülya Hanım?
isimler.
Öyle soralım ya da. Hani siz dinliyor musunuz?
Rap. Bayılıyorum. Merhaba. Siz bana mı bakıyorsunuz? Aa, ne oluyor dedim ya.
O kadar bizden.
Trollüyor musun acaba?
Çok iyi.
Çok şekersiniz. Allah siz deyince şekersiz deyince iyice.
Nerede?
<laughs>
Hülya Hanım, benden makas aldınız. Ben banyo yapmayı düşünmüyorum.
Ha, anlıyorum, anlıyorum.
<laughs>
Nerede kalmıştık?
Rapçiler dedi.
Rap'te efendim.
Rap. Bayılıyorum müziğin her şekline. Koyu arabesk. Arabeske de bayılıyorum. Özellikle kimi dinliyor derseniz mesela Tüdanya, Esengül, başka kim var?
Oo, eskiler.
Aklıma şu anda gelmeyen, yani baya baya derinlere giden. Onları da sahnede mutlaka seslendiriyorum çünkü çok seviyorum. Asıl var olup da unutulmayan en güzel şarkılar.
Peki Hülya Hanım, sevdiğiniz bir rapçiyle bir düet falan olabilir mi hani böyle?
Yok, hayır hayır.
İçimde kalmasın en azından diye.
Ben düet yapmak Hem gereksiz hem ben değilim. Ama yapılanları çok beğeniyorum açıkçası.
Hı hı. Peki biraz da 2021'den konuşalım. Google'da en çok aranan diziler kategorisinde Masumiyet ilk 5. sırada. Neler söyleyeceksiniz? 13 bölüm sürdü ama bütün Türkiye'yi salladı diyebilir miyiz?
Herkes çok şaşırdı aniden bitirilmesine Hülya Hanım.
Artık bu masumiyet meselesi çok uzadı. Kısmetliymiş, 13 bölümmüş. Tabii ki hakkı o değildi. Herkes biliyor bunu. Şeyden de dediğiniz gibi araştırılan en çok. Ama öyle oldu. Yani bunun aslında cevabını verecek olan kişi ben değilim. Ben çok mücadele ettim. Ama tek başıma tabii değil. Bunun yapımcısı var, televizyonu var, oyuncuları var, osu var, busu var.
El sallar mısın?
Eyvah.
Merhaba. <laughs>
Şu an bizi patlattınız. <laughs>
Son soruyu alayım gideyim arkadaşlar içeride.
Diziden hemen devam edelim. Hülya Avşar yeni bir dizi yapmayı düşünür mü? Kendi yapımcılığıyla birlikte daha iyi şartlarla.
Hayır hayır, ben zaten yapımcılık da yani yapmayı hiçbir zaman düşünmedim ama dizi dediğim gibi ya hiçbir şeyin önünü kesmiyorum ama bilmem hikayesine bağlı.
Bir kırgınlık var ama Hülya Hanım sizde.
Televizyonda dizi açıkçası düşünmüyorum desem hadi doğru olur. Doğru. Direkt konuya gireyim.
Dijitale mi daha çok hani ön plana çıkacak?
Dijital içinde konu çok önemli. Ama güzel bir şey de gelecek bu arada.
Aa.
Aa.
Gibi daha doğrusu. Daha net hiçbir şey yok ama gibi.
Yakın zaman yine.
Yakın zamanda.
Televizyonda mı, dijital platformda mı?
Çok, çok sevdiğim biri, çok sevdiğim, kalemini çok sevdiğim birinin biri şu anda bir şeyler yazıyor. Ben arayıp istedim.
Aa.
Bakalım.
Son olarak şu Altın Kelebek'te cevap verir misiniz bilmiyorum ama İbrahim Tatlıses Onur Ödülü aldı. Bununla ilgili birçok kişi eleştirdi. Haklı bulanlar var. İşte kadına şiddet bu kadar.
Geçmişte kadınlarla yaşadığı problemlere atıfta bulunarak
Yani oradan birazcık
Valla aslına bakarsanız herkesin kendine göre hataları var. Kimse ne derler, sütten çıkmış ak kaşık değil mi derler? Öyle bir şey.
evet.
Dolayısıyla İbrahim sadece mesleki anlamda ele alınan bir platform orası. Özel hayatıyla bence bir arada tutulmamalı. Dolayısıyla İbrahim bence mesleki anlamda bunu sonuna kadar hak ediyor. Özel hayatı da onu ilgilendirir. Zaten insanlar özel hayatlarıyla hayatlarını şekillendirirler. O İbrahim'in problemi ama bana göre Türkiye'ye gelmiş geçmiş en büyük ses daha henüz yok üstüne. Onur ödülünün onurunun onurunun onurunu vermeleri lazım bence.
konuşabildiniz mi? Hülya Hanım konuşabildiniz mi? Üzgün mü bu eleştirilerden dolayı?
Hiç bu tür şeyleri konuşmuyoruz. Biz onunla sadece gülüyoruz. Yani böyle şeylere artık takılacak bir dönemde yaşamıyoruz çünkü.
Doğru.
Geliyor, geçiyor. Öyle ters köşeler var ki bizim mesleğimizde. Böyle kulağa kötü gelen şeyler aslında senin bir şekilde iyi olmana sebep olan şeyler olabiliyor. Yani bu Ben bunun matematiğini tabii çözdüm, çözmeye de yani hala devam ediyorum. O yüzden de hiçbir zaman bunu arayıp da İbrahim görüyor musun niye böyle dediler diyecek kadar ucuz değil hiçbir şey benim açımdan. Hatta görmemezlikten gelirim.
Peki 2021 yılını sonlandırıyoruz. 2021 yılı sizin için özetle nasıl geçti diyebiliriz Hülya Hanım?
Yani aslında önemli olan burada ailevi birliktelik, sevdiklerinizle birlikte olmak, hep birbirinize, tabii ki hepimiz için pandemi vesaire kötü geçti ama kendinizi ayakta tutabilecek güzel sevgi, güzel mutlulukları eğer fark ediyorsanız güzel geçiyor. İşin maddi kısmı, osu busu, bunlar hayatımız boyunca var olan şeyler zaten. Bakıyorum mesela yıllar önce çekilmiş, daha ben doğmadan önce çekilmiş filmlerde bile hala, filmlerde bile aynı konular konuşuluyor. Yok zam geldi, yok gitti, indi, bindi. Yani bu hayatın, dünyanın gerçeği. Bunlara göre de ayağımızı denk almamız lazım.
Aynı şeyler demişken bu dizilerle ilgili de şimdi biri eleştirmişti. Hep aynı konu işte kadın işte Nursel Hanım da doğru.
Kadına şiddet ya da silah patlaması, mafya
Yani konular hep aynı, sade karakterler değişiyor tarzında.
Ne için bunu söyledi?
Eskisi gibi üretemiyoruz demişler. İşte erkek aldatıyor, kadın işte şiddet görüyor.
Orasını bilemem ama var oldukça bunlar mecbur, onlar da devam edecek zaten hayatın gerçekleri.
Röportajı sonlandırmadan dikkatimi çekti. Sabahtan beri geçen insanlar Z kuşağında işte 7'den 70'e herkes sizi tanıyor. Ama günümüzde bir Z kuşağı problemi var. Aslında hani bazı sanatçıları tanımıyorlar, eski jenerasyonu. Ama siz 7'den 70'e hala insanların gözünde biliniyorsunuz. Bunu neye bağlıyorsunuz ve aynı şekilde olmayan sanatçıların eksikliği nedir sizce?
Yani ben bunun için özel bir çaba göstermedim ama yaşam şeklim herhalde biraz spora meraklı olmam. Çünkü tenis ve de yaptığımız televizyon programları tabii. Televizyon çok önemli bu arada. Teniste 4 yaşından tutun da işte bütün yaşlara kadar her türlü insanla birlikteyiz.
Evet.
Yani bütün Z kuşağı, Y kuşağı hepsiyle haşır neşir oluyoruz. Bu da kendiliğinden oluştuğu için bilemiyorum. Yani herhalde bunun etkisi vardır diye düşünüyorum.
Peki Hülya Hanım, son olarak biraz maddiyattan bahsetmiştik ya. Ülkemiz de zor bir zamandan geçiyor ekonomik anlamda. Bu hani sanatçı kısmında nasıl yansıması oluyor?
Her
Sektöre zararı oluyor mu ister istemez?
kesime mutlaka yansıması oluyor. Ya benim bildiğim bir tek şey var. Türkiye'de, hatta şimdiki duruma göre dünyada eğer hayattaysan mutlaka bu tür günleri, bu zamanları öngörüp Biraz daha farklı bir yaşam çizmek lazım. Ayağımızı yorganımıza göre. Ne derseniz deyin. Yok yok öyle de öyle. Ay biz bir saatten sonra simit mi yiyeceğiz falan, gerekirse yenecek. Ama bu günleri de kolay atlatacağız. Yani biraz bizim artık bu işi insanlar bireysel halde halletmek zorunda diye düşünüyorum.
Doğru.
Peki. Çok çok teşekkür
Ben teşekkür
Çok teşekkür ederiz Hülya Hanım.
ediyoruz Hülya Hanımcığım
ederim.
Çok tatlısınız.
size.
Sağ olun.
Hadi bay bay.
Çok
Wow, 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 wow. Wow, wow, wow.